İmparator bu fethiye sessiz kalmayacaktır.
Tek Bizans değildir. Moğollar da üstümüze gelecektir beyim.
Öyle. Lakin imparator Bilecik tekfurunu üstümüze salacaktır.
Taş olup gelsinler beyim. Hepsine yetecek güç vardır beyim.
Bilirim Samsa Çavuş. Yanına Alp alasın, bunu sultanımıza götüresin.
Buyruk sendir beyim.
Beyim sultan cadısı, onu ne edeceğiz?
Onunla bir gün buluşacağım.
Beyim, biz de gelelim mi seninle?
Hayır Konur, sen obaya sahip çıkasın.
Buyruk sizindir beyim.
Konya yolu uzundur, dinlenmemiz iyi oldu.
Beyim, Osman Bey sultana ne göndermiştir?
Göğsümdeki kağıtta yazılıdır her şey. Bu da nedir?
Osman Sultan'a ne vermiştir, veresin bize.
Canımı veririm ama onu size vermem.
O zaman öleceksin. Saldırın şövalyelerim.
Onu bana bırakın.
Gelesin hele başa baş çıkalım.
Kalk o zaman.
İblisler.
Osman'ın sultana gönderdiği kağıdı alalım.
Sultanımızın durumu nasıldır?
Sultanımız kaleyi fethetmenden çok memnun oldu.
Eyvallah.
Sultanımız Konya'da Moğollarla uğraşırken senin yeni bir beylik kurmanı ister.
Oğuz obaların birleşmesiyle yeni bir beylik, yeni bir devlet kuracağım.
Allah senin yolunu açık eylesin Osman Bey.
Eyvallah.